Bugün de Kocasinan Belediyesi ekiplerimiz, Fen İşleri Müdürlüğümüz yol yapım çalışmaları için Kocasinan'ımızın Şeker Mahallesi'nde TOKİ'nin birinci etapta yapmış olduğu konutların olduğu bölgede, burası için uzunca bir zamandır bu bölgedeki yaşayan hemşerilerimizin beklemiş olduğu bir yol İnşallah en kısa zamanda tamamlanmasıyla birlikte bu bölgeye hizmet vermeye başlayacak. Tabii ki önceliğimiz sağlık, önceliğimiz içinden geçmiş olduğumuz Covid on dokuz pandemi sürecinin bir an önce ortadan kalkması, ama bir diğer taraftan da belediye faaliyetleri durmuyor, devam ediyor. Rutin işlerimizin dışında yapmamız gereken yol, kaldırım, çevre düzenlemesi, park vesaire gibi işlerimiz de bir yandan devam ediyor. Çünkü Kocasinan büyüyor, Kocasinan genişliyor, Kocasinan yenileniyor, Kocasinan güzelleşiyor. Tabii bunlar için de emek gerekiyor, gayret gerekiyor, çalışmak gerekiyor. Şükür Allah'a her bir noktasında Kocasinan'ımızın çalışmalarımızı bir önceki yıldan devam ettirdik. Ve şimdi yeni bir yıl, yeni programların başladığı bir yıl olarak karşımıza çıktı. Aslında şu günlerde Şubat ayında Kayserimizde yağışların, soğuğun olması gereken bir dönemde ama içinden geçtiğimiz süreçte havaların iyi olmasıyla birlikte bizler de sahaya çıktık. Programımız dahilindeki yapacağımız yerlerdeki çalışmalarımıza başladık ve ilk programımızda olan yerlerden bir tanesi de TOKİ birinci etaptaki hemşerilerimizin yaşadığı yerdeki yol ihtiyacı. Diğer taraftan da arkamdaki Oto Sanatkarlar sitesinin yol ihtiyacını çözümü için olması gereken bu dört yüz metrelik Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'nı bu konutlara bağlayan bölge. Diğer tarafta da Bekir Yıldız Bulvarı'ndan bağlayan yolu da inşallah hayata geçirmiş olacağız. Bununla birlikte tabii ki bu bölgelerin daha öncesinde iki bin on beş yılında yapmış olduğumuz çalışmalarla alternatif yolları, güzergahları var idi ama burası daha kestirme ve bölgenin ihtiyacı olan bir yoldu. Bugün itibariyle inşallah bu yolların yapılmasıyla ilgili süreç devam ediyor. Bizden sonrasında burada altyapı çalışmaları, değişik altyapı kurumlarının, gerek KASKİ'mizin, elektrik şirketinin, telekomünikasyon kurumlarının, doğalgazın hepsinin çalışmalarıyla birlikte inşallah tamamlanmasıyla, altyapı tamamlanmasıyla birlikte biz de asfalt çalışmalarını tamamlayıp şehrin ve bu bölgedeki yaşayan hemşerilerimizin istifadesine sunmuş olacağız. Öncelikle tabii ki buradaki, e, TOKİ'nin birinci etapı yaşayan beş yüz kırk altı konutun olduğu bölge. Daha sonrasında arkamdaki oto sanatkarlarının e, çok bekledikleri, onların kullanımı için öncelikli bir yer. Ama bununla birlikte trafiği de ciddi manada hem Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı bağlantısı hem Bekir Yıldız Bulvarı bağlantısı noktasında kritik bir noktada olması hasebiyle de trafik akışında da ulaşımda da e, kolaylık sağlayacak bir aks olarak şehrin de hizmetine sunulmuş olacak. Kazasız belasız, sağlıkla iyi günlerde kullanılmasını diliyorum. Hava şartları eğer ki böyle devam ederse biz sahada olmaya devam edeceğiz. Gerek Fen İşleri Müdürlüğümüz gerekse diğer birimlerimizle birlikte iklim şartlarına matuf işleri, iklim şartlarından etkilenen işleri e, yapabilme noktasında e, bize havanın el verdiği ölçüde bu işlerimizi de hayata geçirmeye başladık. Devam ediyoruz. Bütün çabamız, bütün gayretimiz hemşerilerimizin mutluluğu, hemşerilerimizin huzurlu bir şekilde yaşayabilmeleri. Onun için de gece gündüz demeden her koşul ve şart altında çalışmalarımızı devam ediyoruz. Hayırlı olsun, kazasız belasız sağlıkla tamamlanmasını ve iyi günlerde kullanılmasını diliyorum. Eyvallah, hoş bulduk, sağ olun. İyisiniz.
İyi gördüm maşallah.
Elhamdülillah, sağ olun. Sizler de iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyi.
Allah iyilik sağlık versin.
Allah razı olsun size buraları iyi bir uğraştınız.
Cümlemizde işin rast gelsin. Evet. Bundan sonra inşallah yol yapılınca daha güzel olacak.
Maşallah. He.
Ellerine sağlık, Allah razı olsun. Cümlemizde işiniz rast gelsin. Evet hanımcığım, adın ne senin? Erva. Erva'ya bir tane buraya park yapacağız.
Nereye?
Tamam mı? Evet. Hayırlı olsun. Bugün, bugün yani bir haftadır çalışıyorlar işte, başladık ama dediğim gibi alt yapıp ondan sonra da asfalt.
Zemin etütlerine bakıyoruz. Malzeme hesaplarına.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkanım. Sonra işte şey var.
Eğer buraysa mülkiyet problemi yok. Onun dışındakiler zaten park bahçe ağaçlandırılacak bilmem ne. Söyledikleri de buraya.